Şimdi bütün sağcılar Taylor Swift'i Biden'ı destekledi, dolaylı yoldan destekledi diye dövüyorlar bu arada. Amerika müthiş bir yerden. Ben çok eğleniyorum yani. Bence bir noktada Trump da sol woke olabilir.
Amerika bence Amerika'da artık Trump seçilsin ve Amerika dağılsın. Biden çünkü.
Bayrakları da var. Evet.
Zaten Biden diye adam da seçmişler.
Oo. <laughs> O yüzden seçimler yani.
Neyse. <laughs> Tabii.
Değil mi? Kampanya böyle.
<laughs> Aynen.
Bye Biden, Biden, Biden falan diyor.
Bye bye Biden.
<laughs> Bye bye Biden.
Saçma sapan.
Biden'ın göbek adı Kemal'miş böyle, değil mi? Meğerse.
Bye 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 Biden.
<laughs> Neyse yine bak Amerikan seçimlerine yön verdik. Not alsınlar bunları.
Vallahi işte bu kadar.
<laughs>
Efendim, Deadpool vs. Wolverine fragmanını izlerken çok sıkıldım.
Wolverine.
Sen ne düşündün acaba?
Ben eğlendim ya çünkü ben şeyden çok sıkıldım zaten hep söylüyordum da artık Marvel evreninin evrenlikten çıkıp aşırı ciddiye aldığı bir de aşırı ciddiye aldıkça kendine daha kötü filmler çıkardığı bir dönemde.
Hı.
Bence Deadpool'un pegging esprisiyle girip ben bu evrenin Jesus'ıyım deyip bence güzel bir böyle herkesi bir tokatlayıp siktirip gidecek gibi <laughs> hissediyorum. O yüzden hoşuma gitti yani. Deadpool'u özlemişim.
Ciddi filmler dediğin en son bunlar Ant-Man Quantumania çıkartmadılar mı ya? Adam jöleyle dövüşüyordu.
İşte gayet ciddi oğlum. Orada neydi? Kang mi? Kang gelecekti. Kang herkese bilmem ne olacaktı.
<laughs> Kang. Last Air Evren Bender.
Kang Airbender. Last Marvel Bender.
Last Woman Bender. Tutuklandı o da şimdi biliyorsun, içeriye aldılar.
Aynen. O paketlendi. <clears throat> Kovdular. Bir de sonra da kendine Putin gibi röportaj verdi böyle. Ben aslında iyi bir insandım ama
<laughs> Cancel'lıyorlar.
<laughs>
Şey bilmiyorum.
Ben eğlendim ya. Güzel olacak gibi.
Deadpool fragmanını ben izlerken Deadpool'un ikinci filmini hiç hatırlamadığımı fark ettim her şeyden önce. Deadpool'un bir ikinci filmi vardı.
Var evet. Ya ilki kadar evet müthiş değildi. İlki daha impactful'du yani.
Deadpool'un ilk fragmanını sahne sahne hatırlıyorum ben. Deadpool'un ilk filmini de bayağı iyi hatırlıyorum. Deadpool'un ikinci filmini neredeyse hiç hatırlamıyorum. Bir tane ergen bir çocuk sağa sola ateş atmasın diye galiba bir şeyler oluyordu.
En son sırayla farklı Marvel karakterlerini dövüyorlardı falan.
Ha ha.
Öyle bir yerde. Evet.
Şimdi Deadpool vs.
<laughs>
Wolverine vs da değil. Deadpool and Wolverine galiba, değil mi?
Galiba. Hatta şeyde Hugh Jackman'da Wolverine with Asshole diye şey paylaştı hesabında.
Hmm. Galiba benim Marvel çizgi romanı yaşım geçmiş sevgili Tancan. Ben bu fragmanı izlerken Böyle gittim. Baygınlık geçirdim. Hiçbir ilginç bir şey olmadı. Bir tek şeye şaşırdım. Aa, Loki'deki zaman ajansına bak. Ay yine spoiler verdim ya. Tüh, fragmandaki bilgi.
Aa, fragman.
Neyse gerçi boş ver.
<laughs>
Neyse pardon pardon, iyi oldu. Şimdi çünkü anladın mı? Rahat konuşamıyorsun ki. Ben şimdi Loki'deki zaman ajansına bağlanıyor diyeceğim. Adam gelecek diyecek ki abi ne yapıyorsun ya? Loki dizisini izlememiştim falan diyecek. Haliyle konuşamayacaktım.
Ben de izlemedim kardeşim. Niye veriyorsun? Bir fikrim yok.
Ha.
<laughs>
Ben sana bilgi vereyim. Loki o bir tane zaman portalı açıyorlar. Bir kırmızı çubuklu adamlar bir yere götürüyor Deadpool'u.
Ha,
Loki dizisindeki şey orası işte. İstibdat merkezi. Oraya götürüyorlar.
hmm.
Zaman istibdatçıları birliğine katılacak Deadpool belli ki.
Tabii Reşat Nuri'nin ünlü romanıdır. Zaman İstibdatçıları.
<laughs> Aynen. <laughs> Zamanları Bükme Enstitüsü. Belli ki oraya katılacak Deadpool. Katılsın, ne güzel. Yani bence Deadpool gibi random bir karakteri içine atabileceğin en ilginç yerlerden bir tanesi. Yani konsept olarak hoşuma gitti. Ama fragmanın geri kalanı yani bilmiyorum oğlum, ilk Deadpool fragmanının makarası kukarası pek keyifliydi ya. Burada bir şey, popo esprisi yapmışlar yine. Ben arkadan yiyorum kardeşim sağ olun falan diyor Deadpool yine böyle. Tamam abi ağzına sağlık nasıl istersen yani de ne bileyim.
Niye kardeşim? Erkekliğiniz mi zayıflıyor falan diye böyle gerilirler şimdi bence onda.
İşte ilk Deadpool filminin havasını bence burada bir yakalayamadık gibi oldu. Ama Loki dizisindeki o ilginç zaman ajansına bağlanması iyi olmuş. Ama Owen Wilson orada mesela çok sempatik bir karakter oynuyordu. Onu buraya transfer etmemişler. Keşke onu transfer etselerdi.
O yok galiba, evet. Matthew Macfadyen var. O. Yani bilmiyorum, ben artık ben de galiba senin tersine şeyde hiç ilgilenmediğim için yok oradaki bilmem ne odası mıymış? Yok Thanos'un eldivenindeki yüzük bir yere mi gitmiş? Ben bunu da herhalde son Avengers'ta bıraktım. Umurumda olmadığı için ha güzel taşak film geliyor güzel. Marvel evrenine taşak geçecekler en azından. <laughs> Bu benim için okey falan gibi oldum yani.
Yani nispeten inşallah ipucunu verdikleri kadar geçerler yani.
Yani inşallah. Disney'de tabii bu acaba girecek mi harbiden şeye? Biliyorsun şu da oldu ya, Daredevil'da çöpe attılar. Onu da biz eskisi gibi yapacağız deyip eski oyuncuları da geri getirdiler bu arada.
Evet, Foggy Nelson oynayan, Karen oynayan ablayla abi geri gelmiş mesela ilk bölüm için, çekimleri için.
Aynen. Onları geri getirdiler. Bayağı da onun PR'ını da yaptılar. Herhalde Disney birazcık direksiyonu kıracak herhalde burada. Ufak ufak.
Yani
Yemeyecek yani.
valla bilmiyorum. Marvel evreni hakikaten kıçı başı dağıttı. Son birkaç senedir hep konuşuyoruz bunu küçük küçük. Bak şöyle dağıttı. Ha dağıttı ha dağıtacak. Dağıtıyorum diyor. Bak filan anlatıyoruz bir şeyler. Yani her fragmanda teknik olarak süper fan olan benim bile, hani ben ne kadar Marvel filmlerini işte beğenmeyen DC'ci bir adam gibi anılsam da
Rezalet.
hani anladın mı? Artık yani 10 sene oldu ve ilginç ilginç değil ya bunlar. Ve işin komiği ilginç film yapamamak Zaten oraya geldik. Yani nereye döndük biliyor musun? Süper kahraman filmleri çıkardı ve ilginç olmazdı ve biz onları DVD'den izlerdik. <laughs> O dönemi hatırlıyor musun?
<laughs> Evet, ben <laughs> hatırlıyorum.
Yani şey dönemine geldik bak. X-Men 1. Ben sinemada gitmiştim. Vay filan.
Hı hı.
Hani böyle ilginç. Dark Knight Rises. Üf bir şeyler oluyor falan. Ya da Dark Knight miydi ilk filmi Nolan'ın? Ya böyle sinemada Batman Begins.
Batman Begins.
Sinemada süper kahraman filmi izleyip pişman olmadığımız bir dönem vardı. Sonra ondan sonra abi bir düşüşe geçti süper kahraman sineması biliyorsun.
Evet.
Hep konuşuruz bunu. Abi ondan sonra tabii ki arada Dark Knight falan filan gibi böyle Nolan'ın birkaç tane işi çıktı ve çok konuşturdu ama onun dışında Marvel ve Kevin Feige Iron Man 2'den falan itibaren aslında, hatta belki de Avengers 1'den itibaren toparlamaya başlayana kadar süper kahraman sineması böyle bir takım filmler gelirdi. İzlemezdin. Aylar sonra DVD'de izlerdin. Wolverine'in falan filmleri vardı ya, Dikey Çakış'ta falan konuşmuştuk işte.
Hı hı. Tabii canım, o rezalet filmler.
Ya böyle yani ne falan gibi. Yani gittiğine değmeyecek ama bir noktada da izlersen o kadar da işte bir şeyler falan filan tarzı bir noktadaydı. Ya galiba arka arkaya çok kötü goller yedik. Ant-Man Quantumania'sı bir taraftan. Multiverse of Madness bir taraftan. Spider-Man Into the Dede Beylerin işte inanılmaz maceraları öbür taraftan derken bitti gitti. Adamlar gazı kaçmış Coca-Cola gibi oldular. Ben bu gazı kaçmışlığı şurada anlıyorum ki Deadpool ve Wolverine filmi gelmiş, benim ilgimi bile çekmiyor. Deadpool Wolverine eşleşmesi normalde bayağı keyifli eşleşmedir aslında. Yani ikisi de bir kere rejenerasyon gücü olan iki tane manyak oldukları için sırf düello sahnelerine bile açıp izlersin.
Evet.
Yok, düşmüş. Yani bende bir şey çıkmadı vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Hani halbuki sen bu fragman gelmiş deyince bir keyifle tıkladım. Ama yani
Yo, haklısın bu arada. Yani beni yani zaten arada ilginç çıkan da dediğim bir Eternals var herhalde. Onu da kimse sevmediği için artık oyuncular böyle psikolojik bunalıma falan girmişlerdi aslında. <laughs> O da hiç sallanmadı yani ki üzerine herhalde en çok biz konuştuk Eternals'ın.
Evet. Nispeten izlediğime utanmadığım son Marvel filmlerinden bir tanesi Eternals'dı benim.
Evet.
Bir fikir falan vardı. Allah Allah, bir şey mi denemişler acaba? Bir şey mi anlatmaya çalışıyorlar falan gibiydi.
Evet.
Dağıldı gitti sonra. Şey de kalmadı işte.
Ben şeyi seviyorum galiba. Ha, söyle abi.
Ya komik bir bağlam olacak ama bir şeyden bahsetmiştik ya bir noktada, hatırlıyor musun? 1,5-2 sene önce. Yani her filmde artık evren ve galaksi kurtarılıyor gibi bir şey gelmiştik ya. Hani bu işte çok kötü dağıttı adamları.
Hmm, evet.
Çünkü adamlar evren ve galaksi kurtarmadılar. Bir takım kötü adamlara karşı mücadele ettiler ettiler. Sonra Thanos geldi. Thanos'tan hakikaten galaksiyi de arkadaşlar Avengers filmiyle alakalı spoiler vereceğim, kusura bakmayın. Avengers Infinity War ve Endgame ile alakalı.
<laughs> Rezalet.
İlk filmde kurtaramadılar. Sonra bir sonraki filmde de aslında kurtaramadılar da geri sardılar gibi bir şey oldu. Tam da bir winleri yok aslında falan. Sinema tarihinde kıymetli bir andı bence.
Abi ondan sonra sırasıyla bütün filmlerde evreni kurtarmaya başladılar. Quan Chi geliyor, Cthulhu'yu dövüyor. İşte Multiverse of Madness geliyor, bilmem neyi dövüyor. Spider-Man'ler halatları yanlış yerlere bağlıyorlar, evren kırılıyor. Ulan evrenin de canı götündeymiş yani, anladın mı?
Hemen bozuluyor.
Thanos koca parmağını çaklattı. Evrenin yarısı öldü, evren bana mısın demedi. Yani Spider-Man yanlış yere bir ağ atıyor, evren bir anda bükülmeye başlıyor. Yani adamlar bir yerden sonra hakikaten şeyi tutamadılar ya. Tuhaf bir şekilde low powered bir süper kahraman evreniyken low powered ve low stakes yani konuşuruz ya işte street seviyesi kahramanlar var falan filan gibi.
Hı hı. Aynen.
Evet, tabii ki Marvel street seviyesi değildi ama bir yandan da hani Iron Man, Kaptan Amerika, Spider-Man bunlar çok koşup uğraşsalar da bir şeylere yetişemeyecek veyahut da zar zor yetişebilecek.
İşte
Hele de o iki arka arkaya gelen Avengers filmlerinde kendilerini parçalayarak Iron Man ölüyordu uzay gemisinin içinde açlıktan, susuzluktan falan hatırlıyoruz.
evet. Tabii.
Sürekli evren kurtarma durumu yoktu yani. Thanos şaklatmasından sonra evrenin beli büküldü. Gücünü yeni kazanan evren kurtarır oldu. Daha Shang-Chi gücünü kullanıyor, hemen evren kurtarıyor. Quantumania hakeza, öbür taraf hakeza. Ya bence işte kolaycılığa düştüler senaryolarda ve dağıttılar. Kıçı başı dağıttılar gerçekten de. O yüzden işte şimdi insanın ilgisi de kalmıyor işlere.
Yani Daredevil falan da burada fark yaratmıştı ama streaming ya strateji farkından da olabilir bu dediklerin. Şimdi o ilk bu işler başlarken strateji daha farklıydı. Streaming platformları bu kadar aktif değildi. Hatta neredeyse yoktu yani. Yani sadece dijitalde iş satma ya da dijitale koyma bir şekilde korsanı da bitirmek için hep masadaydı tabii, konuşuluyordu. Bir şekilde evrimleşeceğini öngörüyordu muhtemelen bu işin tepesindekiler. Ama hani strateji hiçbir zaman öyle konulmadı. Çünkü hep dönemlik konulur bunlar. En fazla 3 yıl, 4 yıl belki. Artık şimdi daha da sert. Yani oyuncu gerçek hayatında zıbıtıyor. Yine stratejin değişmek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Zaten stratejiyi oturtamamaları ve sonrasının plansızlığı burada patladı birincisi. İkincisi bir de bence seyirci çok safe alanda kalmaya çok alıştı. Çizgi roman alışkanlığıyla beraber. Yani işte bir yandan hani hep ben şu ikilemi anlamıyorum. Yani Watchmen gibi işler konuşuyor. Daredevil çok sevildi. İşte Disney'e gidince bozacak dendi. Harbiden çöpe attılar, bir daha yapar. Aslında bunlar daha sert, daha fazla ölümün olduğu, geri dönüşün olmadığı, kararların sert alındığı işlerdi. Ama her ne hikmetse bunlar filmlerde alınamadı.
Hı hı.
Bir yandan da seyirci burada hep seyircinin talebine bence kurban gittiler. Belki de alınmalıydı. Yani bazı karakterleri ya onlarla sözleşmemiz bitti diye yollamak yerine belki de gerçekten öldürebilmelilerdi yani.
Hı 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 hı.
Onları beceremeyince bence strateji çöktü.
Tabii.
Çöktükten sonra toparlayamıyorlar şu anda bu stratejiyi. O yüzden bu Deadpool bana hep bu işin dışında gibi geliyor. Yani hep Marvel evreninin Böyle teğet geçen bir iş. Yine böyle çok içine girmeden bir yerinden geçecek gibi. Ryan Reynolds'ın çünkü böyle bir kendi otör dünyası oluştu. Daha böyle geyik üzerine hani art house sinema değil de kendi yarattığı, kendi aurasıyla yarattığı bir yapı yarattı.
Hı hı. Tabii. O da aşağı yukarı hep aynı karakteri oynuyormuş gibi bu arada.
Şimdi aynen biraz o da orada tıkalı kalıyor.
Hı hı.
Ha şimdi Marvel acaba Ryan Reynolds'la beraber böyle bir stratejiyi entegre mi edecek Marvel evrenine yoksa harbiden yine teğet geçip gidecek mi? Bilmiyorum yani. Biraz da onu görünce belki şekillenir bundan sonrası.
Fragman bile önceki fragmanlara göre bayağı safe'ti. Yani acaba belki ben Red Band'i izlememiş olabilirim gerçi ama çok öyle şey yoktu yani.
Tabii bu arada öyle.
Daha mesela ilk filmin fragmanında bile şey çok ilginçti, hatırlıyor musun?
Sözlü sertlik var bunda. <clears throat> Görsel yok evet çok.
Evet. Ya ama şey vardı ya, ilk filmin fragmanında hatırlıyor musun? Sarışın bir arkadaşı vardı Deadpool'un. Adamın suratıyla alakalı sürekli buna hakaret ediyordu.
Ha evet.
20 tane versiyonunu seçecekmişlerdi. Full adamın ettiği farklı hakaretleri arka arkaya montaj yapıp makara yapmışlardı falan.
Evet.
Yani aslında böyle işte ratinglerle oynamak için yapılan bir şaka bile ilk fragmanda böyle hani meta bir şakaya dönüştürülüp uzatılmıştı falan filan. O zeka parıltısı şu an çok kalmamış gibi geldi bana ya.
İşte bunu filmde göreceğiz gibi hissediyorum ama şeye katılıyorum evet. Fragman safe o açıdan.
Hmm.
Bir de herhalde Super Bowl diye de bilmiyorum. Super Bowl saçıldığı için her yere. Bu iş biraz artık hype'a döndü herhalde.
Hı hı.
Super Bowl'a koyuyorsak bundan sonra belki bir tane daha böyle sadece TV spotu çıkan ya da sadece internete çıkan başka bir trailer daha gelir falan. Bilmiyorum. İki kere daha oynarlar.
İşin kötüsü Punisher'ın iyi bir filmi gelmedi.
Gelmedi. Dizisi de gelmedi bu arada. Bir kısmı iyi gibiydi.
Bok gibi, bok gibi bir dizi geldi.
Evet.
Dizi çok kötüydü.
Daha doğrusu Daredevil'ın içindeki Punisher dizisi çok iyiydi.
Punisher'ın içindeki Daredevil çok iyiydi. Evet, katılıyorum.
<laughs> Oradan çıkınca işler biraz sarpa sardı.
Evet.
Olmadı yani o iş. Beceremediler onu.
Neyse bakalım. Hayırlısı olsun ama ben uzun zamandan sonra ilk kez bu kadar ilgisiz ve sevgisiz hissettim. Hele de hani tamam Quantumania geliyor falan yok, pek bir heyecanlanmıyorsun. Niye? Çünkü Ant-Man ya. Kim ırgalar Ant-Man'i? Zaten umurumda değildi yani.
<laughs>
Ama Deadpool benim okumaktan keyif aldığım, bir yerlerde görmekten keyif aldığım bir karakter yani.
Evet.
Hem de Wolverine'de bir araya gelmiş, hem de Hugh Jackman geri dönüyor falan böyle biraz şey oldum. For sure. Yani okey. Peki. Başka ne haberlerimiz var abi? Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.